Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli kardeşlerim, bizler insanoğluyuz. Ömrümüz boyunca birçok hata eder, birçok günaha gireriz. Hata ve günahlarımıza ne kadar tövbe edip af dilesek de bazen aynı günahı defalarca tekrarlarız. Ve bazen de umutsuz oluruz. Artık Allah beni affetmez deyiveririz. Günahıma ne kadar tövbe etsem de tekrarlamaktan kaçamıyorum. Allah beni nasıl affetsin diye düşünürüz. Halbuki Allah'ın rahmeti çok geniştir. Bunu unutabiliyoruz. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ederken şu kıssayı anlatır. Sizden evvelki ümmetler içinde bir adam vardı. Bu adam 99 kişiyi öldürmüştü. Bu kadar cinayet işleyen günahkar adam kendine gelmiş, yaptıklarından pişmanlık duymuş. Artık benim ahirette yatacak yerim cehennemdir diye ümidini kesmiş. Bu adam önüne gelene sorar. Acaba Allah beni affeder mi diye. Çareler arar. Kendisine falan yerde bir rahip var. O senin günahlarının bir çaresini bulup söyler. Sen git o rahibe durumu anlat derler. Adam gider durumu rahibe anlatır. Rahip, bunun bir çaresi yoktur. Sen 99 adam öldürmüşsün. Senin yerin cehennemdir artık. Senin için tövbe yolları yoktur der. Adam bir anda kızıp o rahibi de öldürür. Bu sefer öldürdüğü kişi sayısı 100 olur. Adam bu olaydan sonra da durmadan günahlarının çaresini arar. Nasıl tövbe etsem de Allah beni affeder diye soruşturur. Nereye gidip kime sorayım der. Sonra kendisine falan yerde bir alim var. Oraya gidip o alime bütün başından geçenleri anlat derler. Adam da söylenilen yere gider, alim zata durumu anlatır. 99 iken 100 adam öldürdüm. Allah benim tövbemi kabul eder mi diye sorar. O alim zat, evet tövben kabul olabilir. Neticede seninle tövben arasına kimse giremez. Yeter ki sen Allah'ı memnun et, onu razı et demiş. Yalnız senin tövbenin kabul olabilmesi için bazı şartların var. Senin yaşadığın çevre çok kötü bir çevre ki sana bu kadar günah işletmiş. Sen bu çevreyi terk et. Falanca yerde bir kasaba var, oraya git, orada yaşa. Oranın insanları çok iyidir. Onlar Allah'a ibadet etmekle meşguldür. Onlarla beraber Allah'a ibadet et ve memleketine de dönme. Dönersen günahtan kurtulamazsın. Çünkü orası kötü bir çevredir der. Bu nasihatleri dinledikten sonra o kasabaya gitmek üzere yola çıkar. Allah'ın takdiri ya, yarı yola gelir gelmez adamın eceli gelir ve yolda ölür. Bir anda melekler cenazenin başında toplanır. Rahmet melekleri adam cennetliktir derler. Azap melekleri de cehennemliktir derler.
Rahmet melekleri o adam tövbe ederek ve kalbiyle Allah'a yönelerek yola düştü. Günahsız yaşamak için yerini yurdunu terk etti dediler. Azap melekleri ise o adam hayatında hiç iyilik yapmadı ki dediler. Bu sırada insan kılığına girmiş bir melek çıka gelir. Melekler onu aralarında hakem tayin ederler. Hakem olan melek geldiği yerle gittiği yeri ölçün. Hangisine daha yakınsa adam o tarafa aittir der. Melekler iki mesafeyi de ölçerler. Gitmek istediği yerin daha yakın olduğunu görürler. Bunun üzerine onu rahmet melekler alıp götürürler. Evet kıymetli kardeşlerim, Resulullah'ın ashabına anlattığı bu kıssadan da anlaşıldığı üzere gönülden samimi bir tövbe edildiği takdirde affedilmeyecek bir günah yoktur. Yeter ki Allah'ın rahmetinden, merhametinden ümidinizi kesmeyin.
بسم Allah الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة Allah، إن Allah يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.